Mağduriyetinizi orada giderin diyorum bakın. Tamam bakın.
Tam burada biz de
Yapmayın demiyorum.
Orada sesimizi duyan yok ki orada biz.
biz bir açıklama yapacağız, gideceğiz.
Şuraya bak şimdi ben sen bir dakika bir gelir misin? Bir gel. Bir dakika gel.
Yok gelmek bir durum yok.
Basın önünde konuşmayalım lütfen gelin.
Yok konuşacak yok.
Bir gel.
Biz yanlış bir şey
Bak gel.
Niye konuşuyorsunuz?
konuşacak birisi değiliz.
Niye
Bir gel.
Ya abi
kaçıyorsunuz ya?
Gel bir gel.
Biz insanız ya.
Gel bir gelin.
İnsanız
Ya
biz vatan
sonuçta.
orası daha güvenli bir yer. Burası değil.
Tam sorun değil ki. Biz beş dakika burada bir açıklama yapacağız.
Niye güvenli? Ama izin verildi beyefendi, izin verildi burada. Bana onu söyleyin.
Öyle bir şey yok ki.
Ya güvensiz ki ne oldu?
Burada basın açıklaması yapılmayacak lütfen.
Öyle bir şey yapmayın ya. Bak siz bu ülkede bölücülük yapanlara bu kadar şey göstermiyorsunuz.
Burada basın açıklaması yapılacak. Maltepe meydanda yapılacak. Bak Maltepe meydanda yapılacak beyefendi diyorum.
Ya biz yıllardan beri, aylardır
Tamam o yok yok lütfen.
Biz bu ülkenin vatandaşlarıyız ya.
toplanıyoruz ama yani yapmayın böyle ya. Biz kavga etmiyoruz, dövüş etmiyoruz.
Meydanda yapacağız diyorum sana ya. Tamam biliyorum.
Şurada toplanıp gidip konuşacağız. Tam müsaade et bize konuşalım aramızda.
Tam aranızda konuşabilirsiniz.
Tamam siz geçin böyle müsaade edin bize.
Aranızda konuşabilirsiniz lütfen.
Bize müsaade edin bize bir.
Tam müsaade ediyorum ama aranızda.
Yani aramızda
Tamam, tamam bize müsaade edin.
Basın açıklaması yapılmayacak şu anda, orada yapılacak basın açıklaması.
Tamam bize müsaade edin, biz konuşalım, bir karar alalım kendimiz.
Tamam. Tamam alın kararı.
Siz böyle yapmanıza gerek yok ki ya.
aramızda durun yani.
Siz geçin böyle bir istersen memurlar bu tarafa.
Ya bu kadar polise ne gerek var hemşerim?
Biz bir konuşalım yani.
Burada biz buraya biz buraya ter, bir şey yapmaya gelmedik.
Abi buradaki güvenlik sizin için, sizin için. Sizin için alındı güvenlik, sizin için.
Biz sadece bize verilen haklarımızı istiyoruz.
Sizin için aldık bu güvenliği.
Anladım anla ama bu kadar böyle başımız sarmanıza gerek yok ya.
Bunlardan bir ses çıkmaz, rahat olun ya. Biz her zaman yapıyoruz ya.
Biz burada bu insanlar ne kimseye birbirine vurur, ne kırar, ne döker.
Sesimizi duymuyorlar.
Ama basın açıklaması diyorum ki meydanda yapılacak.
Hepsi aklı başında insanlar ya.
Ne fark ediyor yani, onu anlamıyorum.
Kardeş bizim burada bir dakika, merak ediyorum.
Başka yer derken nereye amirim?
Bir dakika merak ediyorum. Bir saniye, bir saniye.
altı yüz metre uzak.
Komiserim bir şey diyeceğim.
Maltepe meydan kocaman alan.
Bir şey söyleyeceğim.
Orası.
Bir şey söyleyeceğim.
A Parti binası önünde yapmak.
Biz burada yapmamızın ne mahsuru var size göre?
Şimdi bakın, basın açıklaması yapılacak olan yerler belli. Valilikçe belirlenmiş.
Biz geçen hafta şeyde Tuzla yaptık iş bize.
O Tuzla beni ilgilendirmiyor. Tuzla benim ilçem değil.
E, orada, orada ilçe başkanı.
Burası için alınan karar.
Orada AK Parti'nin binasının önünde birden dörde kadar biz burada miting yaptık ya.
Bak, burası, bak orası müsaittir, verilmiştir.
Hiçbir şey yapmadık.
Ama burası değil.
Taşkınlık olmaz, bir şey olmaz.
Bak burası değil.
Biz şurada, şurada.
Maltepe'de, Maltepe'de basın açıklaması yeri yapılacak yer Maltepe meydandır. Onun haricindeki yerler kapalı.
Ama sen bizim böyle nasıl bizi yani koruyorsunuz, böyle mi koruyorsunuz?
Biz kaymakamlıkta
Böyle koruyoruz.
Nasıl koruyorsunuz ya?
almışız, her şeyi almışız.
Bizi nasıl koruyorsunuz ya?
Ya biz burada
Bize
Sen konuşurken aranızda size beş dakika müsaade ediyorum lütfen.
terör eylemi yapmıyoruz, bir şey yapmıyoruz.
Hayır hayır, eylemi yapmam burada.
Biz hakkımızı.
O zaman tamam Memur Bey.
Talimat değil ki
Olur mu ya? Sayın Müdürüm. Gel o zaman bu insanları kelepçeleyin götürün.
hepimizi bir götür karakola at o zaman ya.
Biz burada ne yapıyoruz yani?
Hepimizi götür hakikaten doldur karakola ya.
Götürün.
Öğlen yemeğine geçiririz orada ha valla.
Evet.
Öğlen karnımızı doyururuz orada.
Öyle bir şey yoksa
Şimdi sizler de görüyorsunuz bir basın olarak.
Orada karnımızı doyururuz. Ya böyle bir şey yok ya. Götür bizi karnımızı doyururuz.
Bir saniye, bir saniye.
Bizi götür karnımızı doyururuz burada.
Şimdi sizler de görüyorsunuz.
Biz kanunsuz bir iş mi yapıyoruz burada yani?
Biz mağdur, biz hak sahipleri olarak her hafta farklı farklı yerlerde böyle toplanıyoruz, bir araya geliyoruz, sesimizi duyurmaya çalışıyoruz.
Ya provokatör işte.
Cumhurbaşkanımızın, Murat Kurum'un, TOKİ'nin vermiş olduğu sözler, vaatler, taahhütler ifşa edildiği takdirde eylem hakkımız doğmuştur.
Bizim hakkımız, biz burada sesimizi duyurmaya geldik. Bize verilen sözler, vaatler, taahhütlerin yerine gelmesini istiyoruz. Bizim isteğimiz bu. Biz hibe istemiyoruz, sadaka istemiyoruz. Hakkımız olanı istiyoruz. Bu kadar insan burada toplandıysa, hakkımız neyse biz onu aramaya geldik. Burada da şimdi emniyet güçleri bize engel oluyor. Basın açıklaması yapamazsınız deniliyor. E bu kadar insan buraya toplandık. Her pazar aynı işlemi yapıyoruz.
Basın açıklaması yapamaz demedik beyefendi, bak olayı çarpıtma. Basın açıklamasını meydanda yapabilirsin dedik bak.
Meydanda burada ne fark eder ki yani? Neden yani?
Bak şimdi valilikçe, kaymakamlıkça belirlenmiş yerler var.
Neden? E biz kaymakamlıktan izin aldık zaten.
İzin almadınız, dilekçe yazdınız. İzininiz Maltepe meydan verildi.
Buyurun arkadaşlar.
Tamam öyle geçin. Daha güzel bir yer diyorum sizin için.
Ne kadar gideceğiz oraya?
altı yüz metre, altı yüz elli metre gidecek.
Tamam, yolu müsaade edin.
Evet, caminin önü.
Müsaade.
Arkadaşlar caminin önüne doğru gidelim. Basın açıklamamızı yapıp dağılalım. Arkadaşlar hızlanmaya gerek yok. Kimse kimsenin önüne geçmiyor.
Çok yavaş gideceğiz arkadaşlar. Karınca gibi yürüyeceğiz.
Söke söke alırız. Mağdurlar burada. Murat Kurum nerede? Mağdurlar burada. Murat Kurum nerede?
Tüm mağdurdaşlar hepsi, hepiniz hoş geldiniz geleneksel pazar günü eylemimize. Artık geleneksel diyorum. E, haftalardır buradayız, sahadayız, hakkımızı arıyoruz. E, iki bin on dokuz yılında kavuştuğumuz dediğimiz TOKİ'ye maalesef aslında kaybetmişiz. beş yıldır arıyoruz. Hükmen beş yıldır bulunamayan bir kişi artık ölmüş sayılır kanun önünde. E, varislerine de sorduk Sayın Murat Kurum'a ve Sayın Cumhurbaşkanımıza. E, onlar da ulaşamadılar. E, biz de artık merhumun gıyabi cenaze namazını tertip ettik. İzahı olmayan şeylerin mizahı olur. iki bin on dokuz yılından beri beş senedir beklediğimiz TOKİ evlerine ulaşamamanın e, zorluğuyla yine buradayız. Merhumun gitmeden son sizden bir helallik alacağız. Hazırsanız helallik almak için başlıyorum.
Sayın mağdurdaşlarım, bin dokuz yüz doksan yılında doğan, iki bin on dokuzda kaybettiğimiz TOKİ işletmesini nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Hakkınızı helal ediyor musunuz? Hakkınızı helal ediyor musunuz? Hakkınızı helal ediyor musunuz? Buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Sayın Murat Kurum'a seslenmek istiyoruz. Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak her zaman devletimizin, milletimizin arkasında olduk. Biz terörist değiliz, yabancı uyruklu vatandaş değiliz, biz Türk vatandaşıyız. on beş Temmuz'da nasıl sokaklardaysak yine bugün hakkımız için sokaklardayız. Lütfen bizim sesimizi duyun, bize verdiğiniz sözleri tutun. Sabit taksit ve makul fiyatta bizim karşımıza tekrar çıkın. Sizden rica ediyoruz, istirham ediyoruz.
Değerli basın mensupları ve değerli arkadaşlar, hoş geldiniz hepiniz. Bizler iki bin on dokuz yılında e,
Biraz bu tarafa gelin. Şöyle yapalım. Biraz bu tarafa. Tamam. Şimdi bunu da şöyle ağzınıza yakın tutun. Onu buraya alalım abla. Şöyle şunun üstüne koy istersen. Şey sağlam.
arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bizler iki bin on dokuz yılında TOKİ mağdurları olarak her hafta yaptığımız eylemleri bugün de gerçekleştiriyoruz. Bizlerin eylemleri gerçekleştirmesinin sebebi daha önceden iki bin on dokuz yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın bizlere vaat ettiği sabit taksit, iki yüz kırk ay vade, cüzi rakamlarda vatandaşın ödeyebileceği şekilde sizlere mesken alanı olarak sizlere dairelerinizi vereceğiz dediler. Fakat iki bin on dokuzdan bu yana geçirmiş olduğumuz ülkece deprem olsun, felaketler olsun, seller olsun, bunlarla birlikte bizler sesimizi çıkarmadık. Bunun akabinde iki bin yirmi üç yılında inşaata dört yıl sonra bir kazma vurdular. O kazmayı vurduktan sonra güncelleme olarak sizlere iki milyon ve dört milyon T L arasında daire vereceğiz dediler. Daha önceden bizim dairelerimiz sabit taksit sekiz yüz T L taksitle bir dairenin iki artı bir maliyeti yüz altmış bin ve üç artı bir dairenin fiyatı iki yüz on bin T L açıklanmıştı. O zamandan bugüne baktığımız zaman tamamen fahiş fiyatlarla bizlere bir dayatma olarak bu daireleri alabilirsiniz dediler.